Felsefe nedir? Bu içinde birçok soruyu da barındıran öncü ve temel olan bir sorudur. Belli bir sisteme sahip olsun ya da olmasın, her filozofun görüş ve anlayışında bu soru vardır ve bu durum soruların cevaplarının yönünü de etkilemektedir. Felsefenin başından beri temel sorularla ve başlangıç sorunuyla uğraşması ve bunu hala sürdürüyor olması, felsefi sorunun tek bir kesin yanıta bağlanamaması karakteriyle ilgilidir. Bu durum felsefenin düzenli olarak sürdürülmesine engel olmadığı gibi, sorulara farklı hatta karşıt cevaplar vermesi, bilgi ve düşünceyi ilerletici ve derinleştirici özelliğe sahip olmasındandır. Düşünmenin önemi ve gerekliliği. Zihinsel bir etkinlik olan düşünme, hem duyu içeriğinin algılanması hem de kavramların anlamlandırılmasıdır. Düşünme, yalın ayrıntılı, sığ derin, çözümleyici, birleştirici, tek yanlı çok yönlü olabilir ancak içeriksiz bir düşünme mümkün değildir. Düşünülen ne olursa olsun, düşünmek bir şeyin düşünülmesidir. Düşen bir bardak sıcak çay düşünün dendiği zaman zihin, bu sözcüklerin bellekte çağrıştırdığı imgeleri peş peşe dizer ve bir canlandırma oluşturur. Bir bardak sıcak çayı düşünürken, çayın bir çay bardağında, bir fincan, kupa bardak ya da kağıt bir bardakta olması veya çayın ne tür bir çay olduğu, yakıp yakmayacağı, etrafı kirletip kirletmeyeceği düşüncesi kişilerin kendi yaşam tecrübelerine bağlıdır. Düşünmeyle tat, koku ve sıcaklığa ulaşılamaz. Ulaşılan şey, kişilerin belleklerindekini çağırarak akıllarında kendilerine göre oluşturdukları canlandırma ve bu canlandırmanın bütünlüğü içinde durumu anlama çalışmasıdır. Bu canlandırmalar, bellekte bir bardak çayın yerine geçen sembollerin zihinsel bir dizge haline getirilmesiyle olur. Semboller arası ilişkilerin doğru bir şekilde kurulmasıyla anlamlandırma yapılır ve düşünme içerikleri bilgi haline gelir. Bilgi, en sade biçimiyle düşünme sonucunda elde edilen bir ürün olarak tanımlanır. Her bilgi bir açıklamadır. Her açıklama, bir şeyin ne olduğunu söylerken ne olmadığını da söylemeyi içerir. Düşünmenin sağladığı bu ayırt edebilme özelliği insanın bilincini oluşturur. Bilinç, insanın kendi ve dışındakileri fark edebilmesidir. Kişinin bilinci üzerine düşünmesi ve düşüncelerinde nelerin etkili olduğunu sorgulaması öz bilinç durumudur. Bir dersin konularının öğrenilmesi bilincin işlevidir.
İnsanın nasıl öğrendiğini öğrenmesi ise öz bilince geçiştir. Öz bilinç, sorgulayıcı zihin durumudur. Bilgi edinmenin yanı sıra bilginin nasıl elde edileceğinin cevabını bulmaya ve tüm bunların eleştirisini yapmaya çalışır. Hayal kurma, konuşma, dinleme, okuma ve yazma gibi durumlar düşünmenin farklı biçimleridir. Konuşma ve dinleme, düşünmenin tek kişide gerçekleşme özelliğini değiştirir ve düşünmenin sosyal yönünü ortaya çıkarır. Düşünmeyle insan, var olan bilgilerini birleştirir, onları çözümler ve anlamlı hale getirir. İnsanın düşünmeyle ürettiklerine bakıldığında, düşünmenin yoğunluğu, şekli ve yönteminin bu ürünlerin ortaya çıkmasını ve farklı düşüncelerin oluşmasını sağladığı görülür. Teknoloji, bilim, sanat ve felsefe bu durumun en iyi örneklerindendir. Bu kitabın konusunu oluşturan felsefe, düşünüşler arasında en kapsayıcı düşünme biçimi olarak kabul edilmektedir. Nikomakos'a etik, hayvanlar için yaşamak duyu olanağına göre, insanlar için ise duyu ya da düşünme olanağına göre belirlenir. Olanak etkinliğe geçer, asıl olan etkinliktedir. Öyle görünüyor ki yaşamak asıl anlamda ya duyumsamaktır ya da düşünmektir. Şimdi yaşamın kendisi iyi hoşsa, gören gördüğünü, işiten işittiğini, yürüyen yürüdüğünü duyumsuyorsa, öteki durumlarda da aynı şekilde bizim etkinlikte olduğumuzu duyumsadığımız bir şey varsa, dolayısıyla duyumsamakta olduğumuzu duyumsuyor, düşünmekte olduğumuzu düşünüyorsak, duyumsamamız ve düşünmemiz var olmamız demekse ve duyumsamak kendi başına hoş bir şeyse, yaşamak tercih edilmesi gereken bir şeydir. Ve onlar için var olmak iyi, hoş olduğundan ötürü en çok iyi kişiler için böyledir. Erdemli kişi de dostuna karşı kendine nasıl davranıyorsa öyle davranır. Dost bir başka kendidir. Aristoteles, Nikomakos'a Etik. Felsefe terimi, felsefe, insana yabancı gelmeyen ama ne olduğu konusunda birçok insanın ayrıntılı fikre sahip olmadığı bir uğraşıdır. Felsefeyi anlamak için ilk olarak kelime anlamına bakmakta fayda vardır. Yunanca bilgelik sevgisi, bilgelik dostu anlamına gelen felsefe, filosofia, sevmek, filia ve bilgelik sofia sözcüklerinin birleşiminden türemiştir. Felsefeyle uğraşan düşünürlere ise filozof, filosofo adı verilir. Bu ismin ilk defa Pitagoras, milattan önce 585 tarafından kullanıldığı kabul edilir. O dönemde düşünürlere bazen bilge bazen bilgelik anlamına gelen sophos denirdi. Pitagoras bu kelimenin başına filia, sevgi arayış kelimesini getirerek kendine sophos diyenlere karşı filosofos, bilgiyi seven, bilgeliği seven olduğunu belirtir. O, bu tavrıyla felsefenin bilgiyle olan ilişkisini açıklamaya çalışmasının yanında, bilgeliğin bilgi ve kişilik yoluyla yetkinleşme olduğuna da işaret eder.
Gerçekleri olduğu gibi tasavvur eden, hükümleri ona göre onaylayan ve ahlaklı bir şekilde hareket eden insanın bilgelik yolunda olduğu ve felsefenin buna fayda sağladığı söylenebilir. Yetkinliğe mutlak olarak erişildiğini ileri sürmek olanaklı olmadığı gibi bu iddiada bulunmak da bir cehalete yol açabilir. Felsefenin bilgeliği seven anlamında terimleştirilmesi önemli bir felsefi anlayışa dayanır. Bunun dışında felsefenin birçok kavramla ilişkisi olduğu görülür. Filozofun bilgiyle uğraşması felsefenin hikmet anlamında da kullanılmasını sağlamıştır. Yunanca eserlerin Arapçaya çevrilmesi esnasında filosofos, filozof teriminin hem feylasuf hem de hakim, hakim olarak kullanılması bu nedenledir. Hakim aynı zamanda hikmet sahibi olan kişi anlamında da kullanılır. Hikmet sahibi kişi hakim olduğu şeyin nedenlerini bilen kişidir. Fahrettin Errazi'ye göre hikmet özü itibarıyla ilimle ilgilidir. Buna ek olarak doğruyu bilmek ve onu hayata geçirmek de hikmetle alakalıdır. İslam felsefesinde felsefe kavramının eş anlamlısı olarak hikmet kavramı da kullanılır. Bu anlayışın etkisi altında olan hikmet kelimesi, Türkçe'de bilgelik anlamına gelir. Bu anlamının yanı sıra felsefe anlamı da vardır. Felsefenin tarihsel seyrine bakıldığında onun ilk izleri Doğu medeniyetlerinde görülür. Özellikle bu medeniyetlerin ahlak ve siyaset alanında ileri sürdüğü pratik düşünceler temelinde insan ilişkilerine getirdiği yorumlar, felsefenin buralarda var olduğunu kanıtlar niteliktedir. Ama varlık alanında başlattığı araştırmalar ve teorik tartışmalar nedeniyle felsefenin MÖ 6. yüzyılda Antik Yunan medeniyetinde sistematik hale geldiği kabul edilir. Antik Yunan medeniyetinin o dönemde yüksek refah düzeyine ulaşması ve farklı kültürlerle olan ilişkisi, felsefenin burada gelişmesine olanak sağlamıştır. Zaman içinde felsefe farklı kültür ve coğrafyalara hızla yayılmış, hayatı ve insanı anlamaya dönük sorgulama faaliyeti haline gelmiştir. Filozoflar, her çağda ve o çağın toplumlarında hakikati aramıştır. Dolayısıyla felsefeyle hakikat arasında bir ilişki söz konusudur. Bazen gerçeklik, bazen doğruluk kavramı yerine kullanılan hakikatin tam bir tanımını yapmak zordur. Gerçeklik anlamıyla hakikat, varlıkların var olması anlamına gelir. Doğruluk anlamıyla düşünüldüğünde ise insanın bir konu hakkındaki düşüncesinin o konunun gerçekliğiyle olan uygunluğudur. Hakikatin felsefede kullanımı daha çok onun doğruluk anlamı üzerindedir. Filozof, insana dair her alanda düşünce üreterek hakikati aramaktadır. Bir arazide çalışmakta olan üç bilim insanı, şiddetli bastıran sağanak yağıştan kurtulmak için yakında bulunan bir kulübeye sığınır. Kulübede yaşayan adam misafirlerine bir şeyler hazırlamak için salondan çıkar. Salonun ortasında yerden 1 metre yüksekte duran sobayı gören bilim insanları şaşkınlıkla bu durumun sebebini tartışmaya başlarlar.
Mimar, bu sobanın bu şekilde durması tamamen iç tasarımla alakalıdır der. Kimyacı sobanın yüksekte olması aktivasyon enerjisini düşürür, böylece daha kolay yakmayı sağlar der. Antropolog, bu bölgedeki insanların eski inanışlardan gelen gelenekleri vardır. Ateşi kutsal kabul ettikleri için sobayı yükseğe yerleştirmişlerdir der. Tartışmada kimse birbiriyle uzlaşamaz. Bilim insanları kendi fikirlerini doğrulamak amacıyla sobanın neden yerden 1 metre yükseklikte olduğunu ev sahibine sorarlar. Ev sahibi boru yetmedi der. Felsefi düşüncenin ortaya çıkışı. Felsefe için birden çok başlangıç sayılabilir. Olayların tarihsel sıralanması geçmişten günümüze gelerek, daha çok da günümüzden geçmişe giderek yapılmaya çalışılmaktadır. Neyin başı sonu aranacak sorusu, zaman probleminden ziyade hangi konu etrafında düşünüldüğünü göstermektedir. Felsefe için ne değerli görülüyorsa, problemleri işleyen, bunun doğru bilgisine ulaşmaya çalışan kültürler için de bunlar ayrı ayrı başlangıç olarak kabul edilebilir. İlk olarak herhangi bir kültür oluşturmak, az çok yaptığını bilmeyi gerektirdiğinden, kültür oluşumlarının hepsinde yeterli düzeyde bir bilinç, yani felsefenin en önemli özelliği olan üzerine düşünme örnekleri bulunmaktadır. Bu anlamda felsefenin geniş tanımı içinde bütün kültürlerin felsefenin başlangıcında etkili olduğunu düşünmek mümkündür. İkinci olarak varlık oluş, bilgi ve değerle ilgili serbest çağrışımların ötesinde daha sistemli düşünmeler felsefenin başlangıcı sayılabilir. Örneğin, kadim adıyla hikmet veya sofia pratik bilgeliği içermektedir. Birçok medeniyette erdeme ve doğru yaşama dair öğütler vardır. Üçüncü ve daha ayırıcı olarak felsefe teoriyadır. Felsefe bu anlamda gündelik dahil her tür deneyim, mecaz ve çağrışımlardan yararlanmakla birlikte bir problem etrafında yoğunlaşıp problemin çeşitli boyutlarını akli olarak kavramaya çalışır. Felsefe akli olanla, yani rasyonel, akli olmayanın, yani irrasyonel ayırdında olmadır. Olan biteni evrensel olarak kavramaya çalışmadır. Özünü bulma, ortak ilkelerini belirleme. Felsefenin teoriye olarak ortaya çıkışı, birçok kültür ve medeniyetin ortak bir sonucu olarak değerlendirilebilir. Özellikle Mısır ve Sümer medeniyetlerindeki destanları, matematik, geometri, astronomi gibi alanlardaki bilgileri felsefenin temellerinde görmek mümkündür. Ayrıca eski Çin, Hint, İran medeniyetlerindeki inanç, bilgelik, doğru yaşama yönelik öğretiler de felsefeye kaynaklık etmiştir. Tüm bunlarla birlikte felsefe, Doğu bilgeliği ve bilgilerinin etkilerini taşımakla birlikte Antik Yunan'la sistemli hale gelmiştir. Milattan önce 6. yüzyılda Antik Yunan, bugünkü Yunanistan ve Anadolu'nun Akdeniz ve Ege kıyılarında gelişmiş ekonomileriyle şehir devletleri tarzında yaşamlarını sürdürmekteydi.
Diğer medeniyetlerin düşünüş, bilim, teknik ve matematik gibi alanındaki etkinliklerini kendilerinin bu alandaki ürünleriyle sentezlemişlerdir. Bu sentezin o dönemin inancı olan mitoloji ile kaynaşması felsefeyi ortaya çıkarmıştır. Thales, bugün insanlığın ortak birikimi olan felsefenin ilk filozofu olarak kabul edilmektedir. Harita 1.1'de felsefenin ortaya çıktığı bazı medeniyetler gösterilmiştir. Felsefi düşüncenin özellikleri. Bilgi, insan yaşamının sürdürülebilmesinde başta gelen varoluş koşullarından biri olup, insanın binlerce yıllık uğraşısının ürünüdür. Bu durum, farklı yaşam katmanları, uzmanlık alan bilgilerinin bazı ortak özellikleri ve sürekliliği olduğunu göstermektedir. Kesin bir sınıflandırma mümkün olmasa da felsefi düşünce tarzına atfedilen, üzerinde uzlaşılmış belli başlı özellikler şu şekilde sayılabilir. Sorgulama, sorun odaklı, merak etme, şüphe duyma, eleştirel olma, refleksif, düşünümsel olma, yığılımlı ilerleme, rasyonel olma, akıl temelli, sistemli olma, tutarlı olma ve evrensel olma. Sorgulama, felsefi düşüncenin en önemli ve ayırt edici özelliği sorgulayıcı olmasıdır. Felsefede bir problemi çözmenin ilk adımı soru sormaktır. Sorgulama, bir amaca yönelik, soruları sistemli bir şekilde sorarak anlamaya çalışma ve gerçeğe ulaşma çabasıdır. Sokrates'e göre hayatın anlamı ve değeri onun sorgulanmasıyla başlar. Merak etme. Merak, insanı yeni arayışlara sürükleyen zihin durumudur. Merak, bilim ve felsefenin temelinde yer alan, zihni harekete geçiren bilme isteğidir. Merak eden insan bu merakı sayesinde sorgulamaya ve gerçeğe ulaşmaya çabalar. Felsefede merak, yaşamı tanımayı istemek ve onu anlamaya çalışmak olarak da anlaşılabilir. Şüphe duyma. Felsefi şüphe, yeni sorulara kapı açar ve dünyaya farklı bir bakış geliştirmeye olanak sağlar. Bir düşünceyi körü körüne kabul etme, felsefeye uygun olmayan bir tavırdır. Felsefi tavır, bilginin akılsal denetlemeye tabi tutulup mantıklı hale gelmedikçe doğru kabul edilmemesidir. Bu nedenle ilk adım şüphe etmektir. Felsefi şüphenin belli bir amacı ve sistemi vardır. Gelişi güzel değildir. Hayret etme, felsefede hayret etme, şaşırma anlamından çok daha fazlasını ifade eder. Filozof, dünyayı alışılageldik haliyle kabul etmez. Dünya, çoğu insana alışkanlıkların ve ön kabullerin etkisiyle şaşırtıcı gelmez. Her şeyi olduğu gibi kabul etme bir sorun gibi görünmez ancak filozof için durum böyle değildir. Filozof, her şeyi ilk defa görüyormuş gibi ona şaşırabilen insandır.
Felsefe bu sayede sıradan düşüncelerden ayrılır. Dünyaya yeni bir gözle bakabilmenin ilk adımı hayret etmedir. Hayret eden insan merak eder ve araştırmaya başlar. Yığılımlı ilerleme. Filozoflar felsefenin ilk ortaya çıktığı çağdan bu yana benzer sorulara farklı yanıtlar vermiştir. Yığılımlı olma, felsefi düşüncenin birbirini etkileyen ve bu etkileşimle ilerleyen bir niteliğe sahip olmasını ifade eder. Bu ilerleme, bilimdeki gibi niceliksel bir birikim değildir. Felsefi düşünce, bilim, sanat ve daha birçok alandaki bilgilerin oluşum ve artışını sağlamıştır. Birbirini etkileyen filozoflar, ortak bilgi birikimine katkıda bulunmuştur. Eleştirel olma. Eleştirel olma, herhangi bir düşünceyi ya da görüşü ele alırken onu olduğu gibi kabul etmek yerine akıl süzgecinden geçirmektir. Eleştirel düşünce, akıl yürütme, analiz ve değerlendirme süreçleriyle inşa edilen düşünce biçimidir. Bir problem ele alınırken onu bir takım sınamalara tabi tutma, onu oluşturan bütünü parçalarına ayırma, iyi ve kötü yanlarını ortaya koyarak değerlendirme, eleştirel olmanın temel ögeleri olarak ifade edilebilir. Refleksif olma, düşünce herhangi bir nesneye veya duruma yönelik olabilirken düşüncenin kendini konu edinmesi veya başka bir düşünceye yönelmesi refleksiyondur. Bir ağacı düşünme refleksiyon değildir. Ancak ağaca dair algı ve ağaç fikrinin ne olduğu konusunda düşünme refleksiyondur. Ayrıca mevcut bilgi, sanat ve görüş üzerine düşünmeler de refleksif olarak nitelendirilebilir. Rasyonel olma. Rasyonel olma, akılcı veya akılsal olma anlamına gelir. Felsefe, konu ve yöntem açısından akılsal bir uğraşıdır. Rasyonel olma, felsefenin zihinsel bir etkinlik olmasının yanında akıl ilkeleri ve akıl yürütme kurallarına uygun olması anlamlarına da gelmektedir. Sistemli olma, felsefi düşünce, düzenli olan tutarlı bir yapıya sahiptir. Bu yapı içinde düşüncelerini açıklayan filozof, kendine ait bir sistem inşa eder ve düşünceleri için bir açıklama modeli oluşturur. Bu model içerisindeki düşünceler birbiriyle aşamalı ve bağlantılıdır. Bu bağ, bütüncül bir bakışın da temelini oluşturur. Tutarlı olma, felsefi düşüncede tutarlılık, düşünce basamaklarının birbirine zıt düşünceler içererek birbiriyle çelişmemesi, yani uygun olması anlamındadır. Her felsefi düşüncenin olgusal anlamda ispatlanması mümkün olmadığı için yapılacak değerlendirme, felsefi düşüncenin daha çok iç tutarlılığıyla ilgili olacaktır. Bir görüşü oluşturan temel düşünce basamaklarının birbiriyle çelişmemesi veya birbiriyle uyumlu olması tutarlılığı güçlendirir. Evrensel olma, felsefi sorunların bulunduğu çağı aşması ve herkes için geçerli olması durumudur.
Felsefenin bütün insanlığı ilgilendiren sorunlarla uğraşması ve felsefi birikimin birçok uygarlığın ortak katkılarıyla oluşması, onun evrensel bir değer taşımasını sağlar. Felsefede yanıtlardan çok soruların evrenselliğinden bahsetmek mümkündür. Bu anlamda felsefi olmayan düşünme tarzları hangileridir? Sorusuna verilebilecek cevaplar ayırt edici olacaktır. Sorgulamaya ve temellendirmeye dayanmayan, doğru bilgiye veya doğru eyleme yönelmeyen anlık düşünceler, örneğin günlük çıkarlara yönelik akıl yürütmeler, bir olaya karşı verilen ani tepkiler, dürtülere güdülere dayalı çağrışımlar, üzerinde düşünülmemiş hayaller, basit kanaatler veya ön yargılar felsefi düşünme tarzı sayılmaz. Felsefenin ne olduğunu anlamak için yakın düşüncelere yani doğa ve insan bilimlerine, matematik ve sanatla ortaklaştığı veya farklılaştığı hususlara da bakmak gerekmektedir. Elbette bilimsel bilgi araştırmacının, şiir şairin, teknik bilgi teknisyenin işidir. Bilimler belli bir konuyu, tikel olanı konu edinir. Bilim, duygu ve kanaatlerden özerk objektif çalışmayı, bulgularını gözlem ve deneyime dayandırmayı ve onları ispatlamayı esas alır. Sanatsal düşünme tarzı ise aynı zamanda sanatçının duygu ve düşüncelerinin merkezde olduğu dil, anlatım ve özgün ürünleri destekleyen düşünme şeklidir. Bu düşünce tarzları doğrudan felsefi düşünce tarzı olmamakla birlikte bilgi alanları ne kadar çeşitlenir, bilgi ne kadar çoğalırsa doğru bilgiye ulaşma imkanı da o kadar artmakta ve felsefenin ufkunu açmaktadır. Felsefe bilim ve sanata katkı sunmaktadır. Şiir, teknik bilgi ve bilimin ne olduğu fikri felsefi bir bakışla oluşturulmaktadır. Ayrıca filozof, şair, şair, filozof veya felsefede şiir, şiirde felsefe de mümkündür ama yapılan şiir veya felsefe farklı faaliyet biçimleridir. Şiir ilim kendim bilmektir dediğinde veya bilim insanları sayı nedir, bu yaptıklarımın anlamı nedir diye sorguladığında, bu tavırlarındaki düşünme tarzı, şiirsel veya bilimsel düşünme tarzından daha çok felsefi düşünme tarzıdır. Bilim, sanat ve felsefe birbirine indirgenemezse de birbirini desteklemektedir. Bir felsefe sorusu nedir? Felsefe sorularının niteliği, felsefenin ne olduğunu gün ışığına çıkarmaya dair açıklanması gereken en önemli konudur. Bilindiği gibi filozoflar soru tutkunudur. Bir ödevi yerine getirmenin verdiği tatla seve seve soru sorarlar. Felsefe sorularının tipik yapısı nedir? Felsefe soruları kendi başına anlamlıdır. Gündelik olarak eyleme yönelik sorulan sorularda sorunun kendi başına bir anlamı yoktur. Oysa felsefe sorularında daha bir soru olarak bile olmuş, bitmiş bir durum vardır. Cevapsız bile kalsa belki de tam bir cevap gerektirmediğinden daha soru olarak yeterince bir başarı ortaya koyar, belirli bir boyutu aşar.
Bir soruyla insanlar belli bir yöne bakmaya başlar. Felsefe soruları insanın ilkin kendisine sorduğu sorulardır. Filozof başka birine soru soran kişi değil, kendine soru soran kişidir. Bir felsefe sorusu, filozofu kendi kendisiyle konuşmaya başlatır. Peki başkasına sorulan felsefi sorular yok mudur? Kuşkusuz vardır. İyi kelimesini duyunca ne anlıyorsunuz? Ancak burada olan başkasına soru soruş, aslında soranın öncesinde kendine sorduğu bir soruyu açığa vurur. Felsefi anlamda başkasına sorduğu soruyu kendisine sormayan kişi bu soruyu hiç sormamış demektir. Nedir? Sorusu felsefe sorusunu var eden temeldir. Felsefi anlamdaki nedir sorusunu da başka alanlarda sorulan nedir sorusundan ayırmak gerekmektedir. Günlük hayatta kullanılan nedir sorusu genelde bir nesnenin adını öğrenmeye yöneliktir. Bu nedir gibi. Yine başka bir nedir sorusu da bıkkınlık belirtir. Nedir senden bu çektiğim gibi. Felsefe soruları ise bir ad bildirme çağrısı değildir. Ruh nedir diye sorulduğunda adı bilinen bir şey sorulur. Aslında burada bilmek istenilen ruhun adı değil, ruha ilişkin başka şeylerdir. Nermi Uygur felsefenin çağrısı. Felsefe hayata ne yapar? Her şey yolunda gidiyorsa ya da öyle olduğuna inanılıyorsa ortada hiçbir sorun yok demektir. Çoğu insan günlük pratik sorunlar dışında hayatını soru konusu yapmaz. Hayatın hayhuyu içinde yuvarlanıp gider, aslında hayatı da kaçırır. O insanlar için felsefe hayata ne yapar sorusunun yanıtı felsefe hayata teğet geçer biçiminde olacaktır. Hayatı kaçırmamak için durup hayata bakmak gerek. Bakmak için durmalı, yoksa önünden hızla gelip geçenler görme eşiği altında kalır. Onlar görülemez, ayrımlanamaz. Tıpkı göz önünden hızla akıp giden filidi kareleri arasındaki ayrımın ayrımlanamadığı gibi. Sıradan insan bu durup bakmayı beceremez. Ama bir gün, örneğin başına bir felaket gelir ya da anlamlandıramadığı bir olayla karşılaşır. Ne oluyor, neden ben diye sorar kendine. Ortada görünürde bir neden yoktur. Aslında ne neden ben sorusunun ne de olayın olağan anlamda bir anlamı vardır. Felsefenin bireysel ve toplumsal işlevleri. İnsanların farklı ihtiyaçları ve bu ihtiyaçların karşılanacağı farklı alanlar vardır. Ekonomi, teknoloji, bilim, din, sanat, spor ve benzeri alanların her biri bir ihtiyacın karşılanması içindir. Felsefenin ana işlevi, gerçeklik, doğruluk ve doğru yaşamın ne olduğuna dair en temel soruları sormasıdır. Temel soruların yanı sıra insan hayatını etkileyen alanlarda da felsefenin izlerini bulmak mümkündür. Felsefe, hem mevcut düşünce ve fikirlerin sürdürülmesi, hem de yeni fikirlerin geliştirilmesiyle insanlığın evrensel düşünceler üzerinden ortaklaşmasını ve farklı fikirlerle karşılaşıp kalıplaşmış düşüncelerden uzaklaşması sağlar.
Bilgi, erdem ve mutluluğun ne olduğuyla doğruluk, adalet, iyilik, güzellik, barış ve özgürlük gibi fikir ve kavramlar felsefenin ana problemleri arasındadır. Bu haliyle felsefe, insan mutluluğu, dünya barışı ve demokratik çoğulcu bir toplumun oluşumu için temel alanlardan birini oluşturmaktadır. Örneğin Locke ve Rousseau gibi düşünürlerin hak ve özgürlük anlayışları, insan hakları ve demokrasilerin ebedi barış fikri, Birleşmiş Milletler Örgütü ve Avrupa Birliği'nin ilham kaynağı olmuştur. Günümüz toplumları bilgi toplumları olarak adlandırılmakta, gelişme en çok da eleştirel ve özgün yaratıcı düşünceye bağlanmaktadır. Bilim ve felsefe bilgi toplumu olabilmenin, sanayi ve icatlara uyarlanabilme ve daha ötesi yenilik ve buluşlar yapabilen ileri bilim ve sanayi toplumları arasında yer alabilmenin şartlarını oluşturmaktadır. İnsanlar hayatı anlamak ve yaşanılır kılmak için sürekli bir çaba içinde olmuştur. Bu çabalar insanlarda felsefeyle birlikte özellikle bilim, sanat, din ve siyasetten beklentiler oluşmasına yol açmıştır. Daha fazla bilgi ve pratiğe yönelik çözümler oluşturabilmek felsefi düşünmeyi gerektirir. Bilimde araştırılabilecek yeni bir konu, sanatta bir duygunun farklı ifadesi felsefeyle kazanılabilir. Felsefenin belki de en önemli yararı, insanın bilinçli bir varlık olarak yaşamını kendi ellerinde tutabilmesinin bazı olanaklarını veriyor olmasıdır. Felsefe aracılığıyla düşünen birey, çok yönlü ve ayrıntılı düşünebilen, anlama ve açıklama becerileri yüksek ve tahmin yeteneği gelişmiş bireydir. Böylesi bireylerin çoğaldığı toplumların huzuru, refahı, mutluluğu artar ve ufku daha da genişler. Felsefenin bireysel ve toplumsal işlevleri şu şekilde sıralanabilir. Birey için kendini tanıyabilmesi, farklı fikirlere açık olabilmesi, ön yargılardan uzak durabilmesi, yeni fikirler oluşturabilmesi, özgürce düşünebilmesi, çok yönlü bakış kazanabilmesi, bilinçli bir insan olunabilmesi. Toplum için ortak bir kültürün oluşması, farklı toplulukların bir arada yaşaması, toplumsal grupların birbiri hakkındaki ön yargılarının giderilmesi, bilgi toplumu olması, insanların kendini özgürce ifade edebileceği bir toplum oluşturulması, bilimlerin gelişmesi, demokrasi bilinci kazanmış bir toplum olunması, toplumların geleceğinin planlanması.